Hepinize iyi akşamlar. Maç Havası kanalından tekrar sizlerle beraberiz. Bu akşam VavaCars Fatih Karagümrük Beşiktaş maçıyla sizlerle beraberiz. İşte Beşiktaşlılar, kızım, eşim,
Şahin kardeşim.
Şahin kızımız geçen sezon derbide bırakmıştık en son. Oğlum yanımda.
Yo yo e, geçen maç beraber dedi yani, yükleyemedik ama.
Arada maç yaptık mı? Bu da bizim arkadaş Lila. Bu henüz Beşiktaş olduğu farkında değil.
<laughs>
Ama öyle.
Maç başlamak üzere.
Hangi takım tuttu?
Kısaca bir görüşlerini alayım Zeynep. Maçla ilgili hemen bir skor tahmini alayım.
iki bir veya üç bir yeneriz.
iki bir veya üç bir. Hanım sen ne diyorsun?
Ya da iki iki berabere.
Ya sus.
Bol gollü olsun şöyle doya doya gol seyredelim.
Bol gollü, dolu, doya doya gol.
Vallahi.
Kazanan kim olsun?
Tabii ki biz olur.
Tabii ki Beşiktaş diyorsun. Metin, ne olur bu maç?
Dostum.
Beşiktaş maçları gollü oluyor genelde.
Ya tabii içimde Beşik dur Zeynep, içimde Beşiktaş'ın kazanmasını istemem tabii ama Beşiktaş kazanır bu maçı.
Dostum. Anne Beşiktaşlı.
Beşiktaş kazanabilir.
Dedi, Zeynep'in dediği gibi üç bir.
Maç başladı. Bu arada bizim eski oyuncumuz Feghouli de Karagümrük'te güç katmış olabilir. Tribünler çok kalabalık değil açıkçası. Gördüğümüz her yer boş.
Yok. Baba senin bir skor tahminin var mı? İlk on beş dakika söylüyorsun.
bir sıfır Beşiktaş diyorum. Çok düşündüm.
Bu arada arkadaşlar videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup like atıp bildirimleri de açmayı unutmayın arkadaşlar.
<laughs> Abone oluyorsunuz, like atıyorsunuz.
Bildirimleri açtığınız gibi yeni attığımız videolardan ilk siz haberdar olursunuz. Ayrıca yarın stada gideceğiz. Gol videoları geldiğinde hemen yükleyeceğiz. Hani bildirimleri açarsanız hemen haberdar olursunuz. O zaman
Size güveniyoruz, inanıyoruz. Maç başladı. Hadi maçta görüşelim. Diyoruz ve maçta, evet maçta görüştük. Hemen geldik maça.
evet o.
<laughs>
Ya bu arada bu maçta gol olursa sanki bir, biri hata yapacak da öbürü ıska geçecek gibi.
Lila Ninja oldu.
Çok güzel Metin, şuradan kumandanın düğmesine bas, televizyonu bir susturalım. Biz de kısaca bir ilk yarı değerlendirmesi yapalım.
İlk kere geldi mi?
İlk, <laughs> evet. Ee, kızım ilk yarı geldi mi dedi, hani son durakta inecek var gibi oldu bu. İlk yarı bitti. Karagümrük sıfır, Beşiktaş da sıfır, futbolda sıfır, seyirci de sıfır, her şey sıfır.
Evet.
Biz de uyumamak için zor durduk açıkçası.
Biz şimdi uyuruz büyük ihtimalle.
Aynen öyle.
Yani İstanbul bugün kapalı ama evet kırk beş dakikamız boşa
Boşa gitmiş bir kırk beş dakika seyredecek.
Fena nemli.
gitti. Nemli bir havaydı. Ondan herhalde etkilendiler diye düşünüyorum. Oyuncuları da şu an görüyorum kanter içindeler.
Hakikaten ya.
Beklediğimiz gibi bir kere olmadı. Hani bir pozisyon, iki pozisyon belki oldu. Sen ne diyorsun hanım?
Yani maç hep e, rakip kalenin önünde geçti. Yani o açıdan doyurucuydu ama bir şey göremedik.
Ama pozisyon filan göremedik. Karagümrük de biraz dandun oynadı.
Aynen.
Doyur.
Zeynep, senin bir görüşün var mı kızım? İlk yarı ne çabuk bitti dedin. Sanki doyamamış gibiydin o ifadende. Doydun mu maça?
Zaman çok yavaş geçti.
Aman ne çabuk bitti dedin.
E, yavaş geçti.
Ha, olmadı. Error.
Mavi yere gel.
Evet.
Mavi, Zeynep şu an mavi ekran oldu.
E, e,
Metin sen ne diyorsun? Kamera orada.
Yani maçın hiçbir temposu yoktu. Her şey sıfır.
Demin güzel bir yorum yaptın ama bizim maçta sıfır sıfır golsüz geçti ama bizim maçta pozisyon çoktu işteyse ya.
Evet. Biz sürekli atak yapıyorduk. Sürekli pozisyona giriyorduk, olmuyordu.
Pozisyonu da verdik yani.
Evet. Bunlar pozisyon yapma, çok az pozisyon yaptı Beşiktaş.
Pozisyona giremedi.
siz yenilmediniz mi?
Biz yenemedik kızım. Bizim maç berabere bitti.
Ha, dünkü Fener'le şeyi karıştırdım.
Ee, kızım bu arada bütün ligleri seyrediyor. Premier Lig, La Liga.
Bizimler şeyi seyretmiyoruz.
La Liga?
La La Liga.
O ne?
İspanya Ligi.
İspanya Ligi. Neyse çok uzatmayalım. İkinci yarıda görüşürüz. Biraz muhabbeti uzattım uyumamak için kusura bakmayın, görüşürüz.
Bu.
İkinci yarı ile birlikte tekrar sizlerle birlikteyiz. Şekerlememizi yaptık. Yaptık mı?
Yaptım.
Ben yapmadım.
İkinci yarıya hazırız. Hala esniyor. Tam uykusunu alamamış.
Necip.
Bu arada diğer kanallarda görüntüleri de izledik. Açıkçası herkes bizimle hemfikir. Su molasını göremedik. Birazcık daha geç başlasaydı uyandır uyandıramayacaktık. Lila zaten uyuyor. İkinci yarıda inşallah benim skor tahminim bir
Yo, uyanık.
Masuaku.
sıfırda bir sıfıra yakın bu maç. iki sıfır olursa dişimi kırarım.
Çizgide Muleka.
<laughs> Yani.
<laughs>
Yok, sıfır sıfır da bitebilir.
Omar Koli.
Hiçbir fikrim yok.
Vallahi eksi bir sıfır bile bitebilir.
Salih Uçan.
Bakalım.
Evet.
Onur Bulut'a gönderdi. Onur pasını verdi Abubakar.
Oo.
İlk dakika tehlikeli.
Abubakar topla buluştu. Ceza sahasında Abubakar yerde kaldı.
E güzel, oraya gol atmamız gerek.
Penaltı.
Penaltı.
Penaltı!
Oo geliyor.
Nasıl ya?
Olmaz bir şey değil mi?
Çok temiz penaltı, doğru oldu oldu.
Olmaz.
Dur dur be, o, o getiriyor, dur.
Olmaz. Gol olmayacak.
Bir dakika Zeynep'ciğim.
Elleme.
Abubakar yerde
Dur bir
Gol
kaldı.
dakika.
olmayacak.
Penaltı.
Kumandaya mı bastın Lila, dur.
İstersen
İtirazı
Kolum yok.
gibi.
var Karagümrüklü oyuncuların.
Ben ayağa kaydı düştü zannettim ya.
Yok ya.
Dur bakayım.
İşte izliyoruz. Abubakar ceza sahasına girdi.
Ben de zaten. Penaltı.
Abubakar böyle yerde kaldı.
Penaltı, penaltı.
Penaltı olmadan gidip gelmem.
Bir daha görmemiz lazım. Dur bakayım.
Penaltı baba çekiyor ya.
Topu aldı.
Ama o da durup atmış kendini ya.
Beyaz noktayı bıraktı.
Yok yok yani gayet de.
Dur bakayım.
Yok yok, orada çok iyi.
Dakika kırk yedi, Abubakar topun başında.
Vincent Abubakar
Hadi güzel başlayalım ikinci yarıya.
İşaretini verdi. Karşılaşmanın hakemi. Abubakar geldi. Abubakar vuruşunu yapıyor. Kaleci kurtardı.
Gol olmasın diye mi attı onu?
Dituro kurtardı.
Bu ne ya?
kırk sekizinci dakika.
Gol olmasın diye mi attı?
Gol olmasın diye attı.
Ne yaptı o?
Kaleci de elini böyle yaptı, sağ ol gibisinden.
Abubakar penaltıda Dituro'yu
Gol olmasın diye yaptı.
Sağ.
geçemiyor.
Ha gene ne yaptı bu?
Ben ne dedim?
Bak gol olmasın diye attı.
Baba kaleci şey yaptı attı.
Hayır, o öyle yapınca zıplayınca kalecinin bir yere yatacağını zannetti. Kaleci yatmayınca da Abubakar öyle kaldı.
İşte penaltı vuruşu.
Kötü oldu
İstediği
Arkadaşlar e, maçı
ya.
vuruşu yapamadı.
hareketlendirebilecek en net pozisyon buydu.
Dituro, Arjantinli kaleci.
Yalnız ben ne dedim penaltı kullanılmadan önce? Bu maçı inat penaltı yatamaz dedim.
Süper Lig'deki ilk maçında
Oh.
Bu duymadınız bu, bu maça inat
Vallahi
ilk penaltısını da kurtarmış oldu.
atamaz dedim.
eyvah.
<clears throat> Arkadaşlar iyi uykular.
Hasta Beşiktaş'ta eşimden bu penaltı pozisyonu için hemen bir yorum alayım.
Hasta ettiler beni.
Hastaydı, daha çok hasta oldu.
Lila, ben, Lila sen ne diyorsun?
Zeynep zaten gık bile diyemedi vuruşa.
Mert yapıyor ortayı.
Oh!
Bir kafa.
Hadi ya!
Ayda!
Devam ediyor ceza sahası.
Ay yok artık canım ya. Yok artık ya.
Abi nasıl? Oh, nasıl?
Of.
Abi gerçek mi bu?
Acil Cağaloğlu hamamını boşaltıyorsunuz.
Bu gerçek mi?
Acil Cağaloğlu hamamını boşaltıyorsunuz.
Masuaku'yu böyle çıkardı.
Bu gerçek mi?
Yaptı ortasını Masuaku.
Ya nasıl oluyor ama bu kadar ya?
Aboubakar vurdu.
Ne kadar güzel
Vituro
Bir an
yükseldi.
kıpırdayamadı ama top direkten döndü.
nasıl diyecektim de şaşırmadım.
Ben ama girdi diye düşünüyordum
Beşiktaş'ın
Ben de
Ben de öyle
açıkçası.
aa girdi diyecektim.
düşündüm ya. Bu sefer oldu dedim.
Salih'in yerde kaldığı
Ceza sahası içi bu penaltı
Ama hayır.
devam ettiği pozisyon.
itiyor.
Ne oldu? Bir dakika. Kim kimi çekiyor anlamadım.
Yok ya.
Bence bir şey yok ya. Dur bakayım.
Farklı farklı açılardan ekrana.
Ha çekiyor Necip alttan.
Çekiyor, formadan çekiyor.
Necip çekmiş alttan ya.
Çekiyor, penaltı penaltı.
Yok, Necip dışarıda çekmiş Metin.
Ben mi yanlış gördüm?
Burada da yüzüne vurmuş Necip.
Salih'in yerde kaldığı pozisyon.
Necip'e bak, alttan üstten herifi oynuyor ya.
Yedek kulübesine Karagümrük takımının bir sarı kart daha.
Burada surata tokat var. Alttan da formayı çekmiş.
Rebic'in pası, Semih'in golde burun buruna kaldığı pozisyon.
Yani ilk haftadan demeyelim diyoruz ama yani adam bir
Yani.
Omar Koli Sivas'ta birden kanadındaki yarı alanında Beşiktaş.
dakika ince önce alttan çekti. Başta hakem vermedi, bir de üstten tokat attı.
Masuaku orta ondan ceza sahasına Onur kafayı indirdi. Fernandes vuruyor ve gol!
Oha!
Oo!
Biz son dakikaları severiz çocuğum. Biz son dakikaları severiz.
Fernandes!
Abi ne oldu?
Beşiktaş'ın olayı bu.
Beşiktaş
Bekle Zeynep.
Golü kim attı?
taraftarı bu golü bekledi.
Gedson.
Ne sanat.
Gedson Fernandes!
Bütün maç canını dişine takan
Vallahi yani oğlan hayatını koydu ya şeye.
Atatürk Olimpiyatlarında Beşiktaş bir sıfır önde.
ve fena yere gitti top ha.
Artık maç bitsin.
Ama hala Necip'in benim her şeyi de var.
Lay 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 lay
Ya haydi.
İki kez direğe, bir kez buraya takıldı.
lay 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 lay.
Beşiktaş ikinci yarıda ama Gedson Fernandes mükemmel bir gol attı.
Kodu neden şimdi oluyor?
İşte Fernandes.
Şimdi Metincim şunu öğren.
Vallahi fena yapıştırdı ha. Ama
Vituro uzanıyor ama top ağlarda.
Hep son dakikaları bize yazar.
Mükemmel bir golle top oyun alanının dışında.
ve kumanda bende, söz bende.
Ya düdüğü çok güzel ama bizim öyle düdüğümüz yok.
Erkan Özdamar maç bitti diyor.
Yok mu düdüğümüz?
Beşiktaş Atatürk
Yok.
Metin gel şu tarafa.
Metincim.
Kamerayı kapatma.
Siz kazanamazsınız, siz kaybedeceksiniz.
Zeynep sen bir şey yanlış söylüyorsun.
Metin'cim otur otur. Otur.
Biz Karagümrük değiliz.
Otur oğlum, sakin. Gaza gelme hemen.
Tebrik ediyoruz Beşiktaş'ı.
Sakin ol.
Tebriklerinizi alalım.
Bir susacak mısınız?
E, sustuk ama sizden tebrik gelmedi.
Evet. Maç sonu geldi. Beşiktaşlılarla beraber çok keyifli bir maç seyrettik. Bildiğiniz gibi değil. Özellikle ilk yarı. Oo, ne rüyalar gördük ne rüyalar. Bildiğiniz gibi değil.
<laughs> Ay evet öyleydi. <laughs> Doğru.
İkinci yarının başında Abubakar'ın,
Çok
Bir heyecan vardı.
Zeynep'ciğim bir otur kızım. Abubakar'ın ee,
Bir penaltı kaçtı, bir kafası kaçtı.
bir kafası kaçtı, bir kafası karıştı. İki direkten dönen toptan sonra acaba mı dedik. Necip'in bir çekme pozisyonu var.
O biraz soru işareti.
Yani
Ama maçı en çok hak eden, koşturan, iki kanadı da iyi oynayan Gedson Fernandes, namı diğer saksı kafa <laughs>
kesinlikle Gedson ki görüyoruz karşımızda. Bravo. Teşekkür ederiz. Demeyelim öyle.
golünü attı ve bu nemli sıcak pazartesi
Kameraya bak.
Güzel bir
akşamı Beşiktaş'a galibiyetle tanıştırdı.
Çok güzeldi.
akşamda, evet.
Allah ses skor tahminini tuttu.
Benim skor tahminim maç başında bir sıfırdı. bir sıfırda bitti. Ee, o işler öyle.
E bir sıfır olsun bizim olsun diyoruz.
Bu maçları böyle geçeceksin. Yayınımızı seyrediyorsanız, beğeniyorsanız
Golle başladık. Güzel oldu.
Kanalımıza abone
Abone olun.
abone olun, bol bol like atın.
olup like atıp ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Bizi takip etmeye devam edin.
Sağlıkla kalın.
Arkadaşlar Galatasaray Olimpiya maçında stadyumda görüşmek üzere.
Sağlıklı kalın. Yarın akşam hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Abone olun.
<laughs>